Safsatadan ve kandırmacadan ibaret. Buna kesinlikle aldanmasınlar. Onu şunu da söyleyeyim, bağlayayım. yüz elli milyar kredi alan, yüz elli milyarlık bir evin otuz milyarını peşin verse, yüz yirmi milyar, yüz yirmi milyar kredi alan birisi, Türkiye'de on yıldan fazla vade yok. Aylık ödeyeceği para bir buçuk milyarın üstünde, zaten memura bu hitap etmez. Bu kira öder gibi falan değildir. Canlarını dişlerine sıksınlar, yani canlarını biraz sıksınlar, biraz kıssınlar, kısmadan yatırım yapılmaz. E, mutlak suretle örgütlü toplum olsunlar. Yani ne örgütlü toplum, ekonomik örgüt toplumu kooperatif aynı, aynı zamanda ekonomi bir örgütlü toplum. Biz e, bütün herkesi bekliyoruz. Ben bütün dar gelirlere ev sahibi yapacağım inanıyorum.
Peki, teşekkür ederim Mehmet Bey. Bilgilerinizden ötürü. Teşekkür ederim değerli dostlar. S M S'lerimizi de paylaşmak istiyorum. İyi akşamlar. Ben Tokat Turhal'dan İrfan. Bayramınız kutlu olsun. Sizden hangi dağın ardındasın sevdiğim parçasını istiyorum. Bu parça yengeme ve ablama ve tüm Ekin T V izleyenlere gelsin. Çok teşekkür ederiz Tokat'a. Merhaba Ekin T V. Mehmet abime saygılar. Ben Erdem Uygur'un abisi Erdal. Sıradaki türküyü yeni doğan yeğenim Duru'ya armağan ediyorum.
Evet.
Ben Bursa Kestel'den Binali Yeşil, Fransa'da oturan abim Hayri Yeşil ve ailesine bayramını kutlar ve nice bayramlar geçirmesini dilerim. Efendim teşekkür ederim S M S'leriniz için. Mehmet Bey, buyurun. Gönlünüzden ne geçiyorsa dinleyelim.
Vallahi hep e, uzun havalar isteniyor. Uzun havada okuyalım.
Tamam. Okuyalım.
Buyurun, buyurun.
Aslı gurbet haram etmiş köyümü, bülbül gitmiş baykuş konmuş gelene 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 gelene.
Ben ağayım ben paşayım diyenler, ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gelene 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 gelene. Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gelene. Gelene de yavrum gelene, ah, gelene de dudu dillim gelene. Bir ev burada bir ev karşıda kalmış. Hele sorun bizim komşulara ne olmuş olmuş. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Ula bu köy bizim köye benzemiyor gelene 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 gelene. Kırk senelik ağaç kurumuş kalmış. Bu köy bizim köye hiç benzemiyor gelene. Ay ay. Gelene de yavrum gelene. Ah, gelene de dudu dillim gelene.
Teşekkür ederiz değerli dostlar. Ağzınıza yüreğinize sağlık diyoruz ama sürekli hüzünlendik. Bugün bayramın üçüncü günü. Bayram gününde eğlenmek lazım artık. Bir tane daha türkü istiyorum sizden.
O zaman bugün bayram özel bir bayram türküsü okuyalım mı?
Tabii.